Herkese merhaba. Bugün yurt dışı pazar araştırma çalışmalarında kullanabileceğiniz ve oldukça işinize yarayacağını düşündüğüm bir web sitesi olan trademap.org adresinden ve temel kullanım alanlarından bahsedeceğim. Trademap harmonize sistemde yer alan binlerce ürüne ait aylık, 3 aylık ve yıllık ticaret istatistikleri sunuyor. Bu bilgileri de oldukça kullanışlı bir şekilde tablo ve grafikler olarak bize sunuyor. Adından da anlaşılacağı gibi bir ticaret haritası aslında sunduğu şey. Yani ilk başta yeni başlayanlar için biraz karışık gözükebilir ama bir kere öğrendikten sonra artık oldukça kolay ve pratik olduğunu göreceksiniz. Trademap verilerini UN Comtrade'den alıyor aslında. UN Comtrade'den bahsetmek gerekirse kısaca Birleşmiş Milletler Uluslararası Ticaret İstatistikleri Veri Tabanı diye geçiyor UN Comtrade. Onun kısaltılmış hali ve uluslararası ticaret verilerinin en büyük deposu halinde. En büyük kaynağı burası. Verilerini de internette açık bir şekilde ücretsiz olarak kamuoyuna sunmakta. Şimdi gelelim Trademap'e. <clears throat> Trademap.org adresini sitesine girdik. Bu ekran karşılıyor bize. Home and Search. Ana ekranımız bu. Öncelikle bütün özelliklerine erişebilmemiz adına login yapmamız lazım. Üye olmamız lazım siteye, kaydolmamız lazım. Bu ekran karşılıyor bizi, üyelik ekranı. Buradan Register'a basıyoruz. Gelen ekranda e-mail adresimizi yazıyoruz. Aşağıya ve yukarıya. Continue Registration dedikten sonra bir mail geliyor. Verdiğimiz e-mail adresi. Onu onayladıktan sonra da üyeliğimiz gerçekleşiyor. Şimdi ben giriş yaptım. Kendi kullanıcı bilgilerimle. Kısaca size siteden bahsedeceğim. Ana sayfamız bu. Buradan ithalat ve ihracat verilerini çekebiliyoruz ülkelerin. Import yani ithalat. Single. Burada ülke, pardon, grup seçme yani ürün seçme kısmındayız. Product. İsterseniz burada hizmete de çevirebiliyorsunuz. Product single yani tek bir ürünü ithalat verilerini çekmek istediğim anlamına geliyor burada. Burada istediğim bir ürünün adını yazabilirim ya da GTİP numarası biliyorsam onu yazabilirim bu durumda. Mesela 15.90 zeytinyağı, sızma zeytinyağı numarasını yazdım. Burada çıkıyor zaten. Onu seçebiliyorsunuz. Gruplandırma kısmı var. Onu birazdan göstereceğim. Country ülke seçimi. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin zeytinyağı ithalatına bakalım. United States of America. Partner ülke yani spesifik bir ülkeden yaptığı ithalata bakmak istiyorsak burada partnerda ülkeyi seçebiliyoruz. Şimdi onu seçmeyelim. Yearly time yani yıllık rakamlara bakmak istiyorsak yıllık rakamlar 3 aylık ya da aylık diye de bakabiliriz. Yıllığa bakalım.
Bu ekranda şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin son 5 yılda natürel sızma zeytinyağı yaptığı, ithal ettiği ülkelerin listesini görebiliyoruz. Birinci sırada İtalya, Tunus, İspanya diye gidiyor. Ve burada şunları hemen tek tek kısmı. Burada 15.09.10'un altındaki spesifik olarak farklı ürünleri de seçebiliyorsunuz. Burası daha önce seçtiğimiz Amerika Birleşik Devletleri. Partner ülke mesela şeye bakabiliyorsunuz. Türkiye'den ne kadar ithal etmiş Amerika, ona bakabiliyorsunuz. Aşağıdaki tablo bu şekilde güncelleniyor. Bu gelen tabloyu şuradaki butonları kullanarak Excel'e ya da Word'e aktarabilirsiniz, bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Aynı şekilde yıllık, 3 aylık ya da aylık olacak şekilde güncelleyebilirsiniz tabloları. Para birimini değiştirebilirsiniz gibi. Burada çeşitli değişiklikler yapabiliyorsunuz. Özetle sistem böyle çalışıyor. Şimdi ana sayfaya tekrar dönelim. Ve şu en başta bahsettiğim grup oluşturma, ürün grubu oluşturma kısmına bir bakalım. Diyelim ki sadece ben sızma zeytinyağı değil de sızma zeytinyağıyla birlikte rafine ve Riviera zeytinyağını beraber toplamını görmek istiyorum. Bu durumda ürünleri gruplandırmam gerekecek. Bunu yapabilmem için sağ üst köşedeki kendi adımın olduğu yere girip Manage My Product Groups demem lazım. Burada bir isim veriyoruz çıkan ekranda. Mesela zeytinyağı diyelim. Burada 6D demek 6 digit, yani 6 haneli kodları ekleyeceğim demektir grubuma. En detaylı 6 hane yer aldığı için onu seçiyorum. Aşağıdaki kısımdan zeytinyağı getiplerini ekliyorum. 15.09'daki mesela bunu ya da bunu ekledim. Create dedikten sonra grubum oluşturuluyor. Bu şekilde istediğiniz şekilde grup oluşturabilirsiniz. Ana menüye dönüyorum. Burada artık grubu seçiyorum. Zeytinyağı yazıyorum gruba. Ülkeye İspanya yazıyorum. Yearly Time Series dediğimde İspanya'nın zeytinyağı ithalatı. En son Türkiye seçtiğim için burada Türkiye geldi. Türkiye'den ithalatını görüyorsunuz. Bunu all dediğiniz zaman İspanya'nın bütün ülkelerden ithalatı yer alıyor. Export'a bastığınızda İspanya'nın ihracatını görüyorsunuz. Burada by product yerine by country derseniz hangi ülkelere ihraç ettiğini görürsünüz İspanya'nın.
Bu şekilde detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Yine bunları indirebiliyorsunuz bilgisayarınıza. Şurada Companies kısmı şu an tıklanmıyor gördüğünüz gibi. Onu aktif hale getirebilmem için ürün grubundan bir tane alt grup seçmem gerekir. Ürün grubuyla girdiğiniz zaman Companies kısmı kapanıyor çünkü. Şu an aktif halde Companies'e bastığım zaman İspanya. Şu an bir ürün kategorisi de seçmem lazım alt kategori içerisinde. Mesela Extra Virgin diyelim. Natural sızma zeytinyağı ihracatı yapan İspanya'dan firmaların listesini getirecek bu karşıma. Burada hangi şehirde İspanya'da ne kadar çalışanı var, web sitelerine onları görebiliyorsunuz. Bunları yine aynı şekilde bilgisayarınıza ekleyebiliyorsunuz. Ana sayfaya döndüğümüzde yine bu ülkede de gördüğünüz gibi grup seçme kısmı var. Region. Orada da aynı şekilde Country Groups dediğiniz zaman aynı şekilde ülke grupları da oluşturabilirsiniz istediğiniz gibi. Özetle bu şekilde kullanımı. Bunun dışında sizin yine işinize yarayacağını düşündüğüm başka bir kullanım alanı trademap.org'un şu başlıkta yer alıyor. Other ITC Tools. Burada Market Access Map'e girdiğiniz zaman böyle bir ekran geliyor. Bunun birkaç tane veri edinebileceğiniz kısmı var web sitesinin. Şu Access başlığı altında Custom Tariffs, yani gümrük vergileri, Trade Remedies, yani telafi edici vergiler ve anti-dumping vergileri gibi şeylere ulaşabildiğiniz kısım. Bir de Export and Import Requirements, yani ihracatta ve ithalatta ki şartlar, gereklilikler. Custom Tariffs'e tıklayalım mesela. Destination Country, yani ihraç edeceğiniz ülke. Burada ne diyelim, Japonya diyelim. Export Country Turkey olsun. Yıl en son hangi yıl seçilebiliyorsa onu alın en güncel verilere ulaşabilmek için. Yine zeytinyağını getirmeye girdim. Search dediğimde Türkiye'den zeytinyağı ihracatında Japonya'ya zeytinyağı ihracatındaki gümrük vergisi oranlarını karşıma getirdi. %0. Bunu ülkeleri istediğiniz gibi değiştirip farklı ülkeleri kontrol edebilirsiniz. Onun dışında Export and Import Requirements'a bakalım. Requirement of Importing Country, yani ithal eden ülkenin şartlarına bakacağız. Destination Country yine Japonya olsun. Exporting Country Turkey olsun yine. Virgin Olive Oil koduna bakalım.
Gördüğünüz gibi burada etiketlenme şartlarından kalıntı limit şartları vesaire bütün gereklilikler burada karşımıza çıkıyor. Buradan tek tek inceleyebiliyorsunuz bunları. Bu da işinize yarayabilir aynı şekilde. Bunun dışında Compare kısmı var. Compare kısmında Markets kısmına baktığımızda yine burada ihracat yapacak olan ülkeyi seçiyorsunuz. Turkey. Şimdi burada ülke destination country, yani hedef ülke seçimi yok. Çünkü Türkiye'den yapılacak ihracatta hedef ülkeleri kıyaslayacak bir tool bu. Dolayısıyla hedef ülke seçmeyeceğiz burada. Sadece ihraç edecek olan ülke ve ürün kodunu seçiyoruz. Biraz zaman alabiliyor bu. Aşağıda bize ülkeleri getirecek. Evet. Alfabetik olarak sıralanmış bir şekilde şu anda 197 adet ülkenin ilk 20 tanesini görebiliyoruz. Bunların hepsini aynı sayfada getirmek için şuradan 300 seçtim. Burada gümrük tarife oranları tek tek bütün ülkelerin yazıyor. MFN tariffs dediği gümrük tarife oranları, Most Favored Nations, yani dünya geneline uyguladığı gümrük tarife oranları. Ona göre de sıralayabiliyorsunuz. Effectively Applied Tariffs dediği oransa Türkiye'ye uygulanan gümrük tarifesi. Yani oradaki farklılık Preferred Margin'de ikisi arasındaki fark gösteriyor. Bu şekilde böyle bir kullanabileceğiniz bir tool ama aynı zamanda şu map'e tıklayarak da farklı bir görüntü elde edebilirsiniz. Bu dünya haritasında renklere göre ve da şu görmüş olduğunuz pembe daireler Türkiye'nin o ülkelere yaptığı ihracat, zeytinyağı ihracatı. Ülkelerin renkleri de açık mavi %0 gümrük vergisi demek. Koyulaştıkça da gümrük vergisi oranları artıyor. Böyle de bir görüntü sunuyor size. Export Country Turkey, ihraç eden ülke sarıyla gösterilmiş. Bu böyle bir araç. Diğer bir araç olan Compare Competitors'a baktığımızda burada da Export Country, bu sefer Export Country seçmiyoruz. Sadece Destination Country, yani hedef ülkeyi seçeceğiz. Japonya hedef ülkemiz olsun. Ve yine aynı ürüne bakalım. Zeytinyağı. Search dedikten sonra Bu sefer Japonya'ya zeytinyağı ihraç eden ülkelerin durumunu gösterecek bir tablo gelecek. Evet, bu şekilde hangi ülke ne kadar Japonya'ya zeytinyağı ihraç etmiş onları görebiliriz. Yine şuradan hepsini görebilmek adına büyük bir değer seçelim. Şu an alfabetik bir liste. Şu 2019'daki ihracat değerine iki kere tıkladığımızda sıralamasını da gösteriyor. İlk sırada İspanya, İtalya ve Türkiye 3. sırada. Bu şekilde görebiliyorsunuz ve bu ülkelere ne kadar gümrük vergisi uygulanıyor, onları buradan görebilirsiniz. Yine şu Excel'e basarak bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Yine map kısmında az önce gösterdiğim şekilde verileri haritaya dökülmüş şekilde görebiliyorsunuz. Son tool aracımız Products kısmı Compare'da. Bu sefer ürünleri mukayese edeceğiz. Bu sefer ülke seçebiliyoruz. İhraç eden ülke Türkiye. Alan ülke Japonya olsun yine. Bu sefer ürün kodu girmektense ürün şeyi seçiyoruz. Kaç haneli ürünlerin kodlu ürünlerin karşımıza çıkmasını istediğimizi 6 haneli kodlarla ürünler çıksın karşımıza diyorum. Ve search'e basıyorum. Türkiye'den Japonya'ya yapılan ihracatlardaki ürünlerin şeylerin mukayesesini gösterecek tablo hazırlıyor şu anda bize. Evet, geldi. Şu anda ürün seçerek değil, spesifik ürünün değil, gördüğünüz üzere hemen hemen bütün ürünlerin Japonya'ya, Türkiye'den Japonya'ya ne kadar vergi uygulanıyor onu gösteren bir tablo bu. Şu an karşımızda var, aşağı doğru iniyor. Bu da böyle bir araç. Analyze kısmına geldiğimizde Trade Agreements'ta yine ülkeler arasındaki iki ülke seçiyorsunuz. O iki ülke arasında uygulanmakta olan ticaret anlaşmalarını gösteriyor. Evet, benim anlatacaklarım özetle bu kadar. Bu araçlarla alakalı. Tekrar trademap.org'a dönelim. Trademap.org'a baktığımızda aynı zamanda şu yukarıdaki linklerden, User Guide'dan kullanım kılavuzuna ulaşabilirsiniz. Ya da FAQ'dan sıkça sorulan sorulara ulaşabilirsiniz. Orada da sizin çalışmalarınızda işinize yarayacak bilgiler yer almakta İngilizce olarak. Özetle bu ana kullanım alanlarını anlatmış oldum trademap.org'un. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.